Konacık Belediyesi yaz boyunca sürdürdüğü çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Yaz ayları boyunca Konacık halkı için çalışmalarını beldenin dört bir yanında yoğunlaştıran belediye ekipleri, yaklaşan kış ayları öncesi parke, bordür döşeme çalışmaları, istinat duvarı yapım ve asfaltlama çalışmalarıyla çalışmalara devam ediyor. Gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında Bekiroğlu Caddesi, Pedasa Caddesi, Begonvil Sokak, Yiğit Sokak, Ülkü Sokak, Zeytin Dalı Sokak'la Altınkaya Sokak'ta sathı kaplama çalışmaları tamamlanırken, Paşadede ve Gazderesi Caddesi'nde asfaltlama çalışmaları, Ertuğrul Gazi Bulvarı, Timuçin Sokak ve Osman Algın Sokak'ta da parke bordür döşeme işlemleriyle Seyit Onbaşı Caddesi ve Cennet Sokak'taki elektrik hatlarının yer altına alınma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Belde genelindeki çalışmalardan oldukça memnun olduklarını dile getiren vatandaşlar, sokaklarını güzelleştiren ve hizmet odaklı çalışmalar yaptıkları için Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun ve belediye ekiplerine teşekkür ettiler.